Efendim gelelim birinci haberimize. Yani İspanya'nın Filistin konusundaki tavrına. Efendim Avrupa'da Filistin-İsrail savaşları, aslında Filistin-İsrail savaşı dememek gerekir. Hamas-İsrail savaşları. Çünkü burada her ne kadar Filistin Kurtuluş Örgütü, yani eski Yasser Arafat'tan kalan o örgüt, her ne kadar Filistin-İsrail, yani Hamas-İsrail savaşında Hamas'ı destekliyor olsa da fiilen savaşın içerisinde değil. Dolayısıyla Filistin'de bir grup, yani Hamas grubu İsrail'de şu anda savaşanlar. Dolayısıyla buna Hamas-İsrail savaşı demek çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Hamas-İsrail savaşında en net tutumu İspanya'nın sosyalist lideri Sanchez almıştır. İspanya'nın sosyalist lideri Sanchez savaşın başından itibaren Filistin halkının yanında yer almıştır. Çünkü Sanchez şunu çok iyi biliyor ki Filistin burada haklıdır. Filistin. Yasser Arafat'ın dediği gibi Filistin davası veya Filistin devrimi bir damla kansa bir damla da mürekkeptir. Dolayısıyla burada katledilen, mağdur edilen, efendim bombalanan, çoluk çocuk öldürülen, ambulansları bombalanan, camileri bombalanan, kiliseleri bombalanan, Birleşmiş Milletler'in okulu bile bombalanarak içeride yüzlerce insanı katleden devlet İsrail devletidir. Büyük bir terör suçu işleniyor orada sevgili seyirciler. İşte en net tavrı koyan Sanchez bunu biliyor ve başından itibaren İsrail Hamas savaşında Filistin'den yana tavır koyuyor. Ve Filistin'i tanıdılar biliyor. İspanya ile birlikte bazı Avrupa, İrlanda, Belçika gibi ülkelerde efendim Filistin'i tanıdılar. Bakınız, sadece Sanchez bilmiyor oradaki katliamları. Sadece Sanchez değil bilen, bütün Avrupalı liderler biliyor. Orada Filistinlerin, çocukların, kadınların katledildiğini bütün Avrupa'daki liderler biliyor. Biden da biliyor. Hiçbirisi sesini çıkartmıyorlar. Yazıklar olsun. Hiçbirisi sesini çıkartmıyorlar. Almanya zaten İsrail devletine tamamen teslim olmuş. İngiltere zaten Amerika'nın stratejik ortağı. Amerika ne derse onu yapıyor. Sadece Sovyetler Birliği'nden kopan Orta Avrupa'daki ülkeler bu savaşta tepki veriyorlar. Onun dışındaki bütün liderler, özellikle Almanya bu konuda çok kötü bir sınav vermiştir. Kendisi soykırıma uğrayan Alman liderler soykırım yapan İsrail'in yanında yer alarak aslında bu suça ortak oluyorlar. Dolayısıyla bütün liderler bunu bilmelerine rağmen hiçbirisi konuşmuyor.
Ve en net tavrı veren de İspanya'nın sosyalist lideri olan Sanchez. Kendisini tebrik ediyorum ve bunun diğer liderlere örnek olmasını temenni ediyorum. Muhtemelen de bu temenni olacak. Ancak şunu ifade edeyim sevgili seyirciler. Liderler, İngiltere lideri, Almanya lideri veya diğer liderler İsrail'i desteklerken halk, Avrupa'daki halk genellikle Filistin'den yana tavır koyuyor. Çünkü halk daha ilerici. Bakın halk daha ilerici ve Filistin davasını destekliyor. Bir de Avrupa liderleri ben şunu söylüyorum. Ne kadar güzel politikalar uyguladınız ya. O sizin uyguladığınız o ırkçı politikalar, o sizin uyguladığınız saçma sapan politikalar yüzünden Avrupa Parlamentosu seçimlerini bütün ülkelerde sağcı faşist partiler kazandı. Bu sizin ne kadar yanlış olduğunuzu gösterir. Muhtemelen de sağcı faşist partilerin kazanmasının nedenlerinden bir tanesi sizin uyguladığınız İsrail yanlısı politikalardır. Bunu da burada ifade etmek istiyorum. Bütün dünya ülkelerine buradan seslenmek istiyorum. Bir vatandaş olarak efendim bir an evvel Filistin tanıyın. Oradaki çözüm çift devletli, iki bağımsız devletli bir çözümdür. İsrail devleti ve Filistin devleti olacak. İkisi de zaten İsrail bağımsız, bağımsız bir Filistin'i kabul etmekten geçer. Şimdi siz Putin'e efendim yaptırım uygularken, Rusya yaptırım uygularken ki Rusya-Ukrayna savaşı 2,5 senedir devam ediyor. Bu kadar insan ölmedi. Rusya bilerek işte ambulansları, okulları, efendim kiliseleri bombalamadı. İsrail bilerek bunu yaptı. Ama neden sen İsrail Başbakanına yaptırım uygulamıyorsun? Ey Birleşmiş Milletler! Neden İsrail Başbakanına yaptırım uygulamıyorsunuz? Neden İsrail devletini yaptıkları bunlar, bu neden onlara ambargo koymuyorsunuz? İşte efendim Mehmet Akif Ersoy'un söylediği gibi medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Ancak bu dünya genelinde demokrasiye olan inancı da zayıflatır. Bakın bu tavırlar inancı zaten iki kutuplu bir dünyaya doğru gidiyor. Bu da çok iyi. Bir tarafta Rusya, Çin, bir tarafta Amerika ve onun yandaşları. İki kutuplu bir dünya oldu şu anda. Ve Avrupa'daki bu çiftli standart diğer ülkelerdeki demokrasiye olan inancı da maalesef azaltıyor. İspanyol gazetecinin sorusu, bence Erdoğan burada tepki verdi.
Yani gazeteciler sorar çünkü gazetecilerin görevi budur. Gazeteciler tabii bu tür soruları soracak. Önemli olan işte Türkiye'deki siyasiler ya da efendim iktidardaki ya da yerel yönetimdekiler bu sorulara uygun cevaplar verecek. Bence yani burada kızmaya gerek yok. İspanyol gazetecinin kızmasına, yani İspanyol gazeteci kızmaya gerek yok olduğunu düşünüyorum.